Var. elli boyunuz var. Ay altmış, otuz boyunuz var yani çocuğun. Arkadaşlar part iki bu arada. Eğlence merkezi. Hmm, yetmiş metresiniz aynı. Oo. seksen. Hadi girelim. Bu neymiş? Hoş geldiniz. Ama bu asansör. İsterseniz gidin ama. Bilirsiniz. Yok yok. Ben de inelim, ne yapacağız ya burada? Oğlum şey kardeşim sen Hatice teyzemle yapıyoruz. Uy benim ya da bana kurban oldum. Şimdi oğlum bundan korkardı bak. Ne kadar olsun en yükseğe çevirin bence. Bence de, bence de. Başladı. Bu ne ya? <laughs> Hiç korkmuyorum. Ben dur. Ha, şimdi sizi ortada bırakacağım. Şaka şaka. İnebilirsiniz. İnebilirsiniz. Bu müzikten artık bıktım. Ben asansöre bineceğim. Buraya gidiyoruz. Görüşürüz. İyi günler. Oo, bu çok iyi bir şey işte bak. Ay anne ben öne geçeceğim. Bunu kendimiz başlatıyoruz. Ben bayağı attım. Oha çok iyi.
Burada gizem var. Evet, haberiniz. Tamam, artık gidelim. Ee, hayır ya, bu yer şeyden gidelim diyorum. Başka şunları falan deneyelim. Araba, araba. Dur bizim için. Anne! Woo, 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 woo. Aşkım ne bağırıyorsun? Woo! Arkadaşlar bunun bir gizemi var. Ben bir dakika şunları falan yapayım. Şundan buradaki gizemi açacağım. Vay diye ses gelmiyor. O zaman bu buranın değil. Koyuyorum. Şekeri sakura. Bakın. Gördünüz mü buradaki şeyleri? Durdurun lütfen. Ben nasıl ineceğim? Annem babam kaldı. <laughs> Yavaş yap. Durdur hadi şunu birazdan. Kamera nerede? Hah, anne sen de miydi? İyi çektin değil mi? Çok iyiydi bu arada gerçekten. Ya şunlardan alalım gidiyorum. <coughs> Yani ben de ineyim mi? Vay.
Alamadım ya. Anne ben de oynayacağım. Dur ben şunu istiyorum. Yıldızı bastım. <gasps> Yıldız! Yıldız geldi. Çok güzel. <laughs> Aferin kızım. Aferin kızım. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada gerçekten çok güzel. Ben bunu nereye yapayım? Buraya koyayım. Bu arada geri içine konulabiliyor. Merhaba. Şimdi başka bir yere. Öbür kata. Sonraki kata yani bu son kat. Aa, burası çok güzel ya. Arkadaşlar burada çok güzel bir eğlence yeri var. Hepimiz ayrı ayrı bineceğiz, tamam mı? Hadi ayrı ayrı binelim o zaman. Nasıl başlayalım? Başladı sanırsam. Oha. Bu çok hızlı bu arada. Bu çok hızlı. Çok hızlı bu. Bunun. Hmm. Durduracak bilen var mı? Hmm. Durdurdum. İnin. Kızım havada kaldı. Anne. Ben yüksekten çok korkarım. Bekle. Şimdi oraya atlayacağım. Atlayacağım. Çok yapışır. Yere yapışır. <laughs> Bekle ya. Oo. Gel. Tut elimden. Çık. Hadi gidelim ya. Baba ne komiksin ya. <laughs> Bu ne? Şimdi bunu ne yapacağız? Ağzında ya, ne olur? Aa, ne oluyor? Ha, kazan oyun bu. Tam tekrar tekrar tekrar. üç, iki, bir. Yarış yapıyorlar bakın. Yarış yapacağız. Aşkım güzel yapalım aşkım, ne olur. Tamam, yapalım. üç, iki, bir. Başladı. Ama olmadı. Bir dakika, gerçekten olmadı. Başladı. Ağlama aşkım, ağlama. Ağlama, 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 ağlama. Bir tur daha oynayalım. <laughs> Hmm. Abartmayalım annem. <gasps> Popcorn! Popcorn anne ne olur. Ee, ne isterdiniz? Ben bundan istiyorum. Teşekkürler. Bir tane de şey alabilir miyim? Popcorn. <laughs> Almıyor. Nasıl almıyor? Teşekkür ederim. Hmm, görüşürüz. İyi günler. Parasız bu arada, bunun ücretsiz. Tamam, çok iyi. Hmm, bakın bunlar gelecekmiş.
Efendim burası ne işe yarıyor? Ne bileyim ben efendim, millet geliyor işte. Burası gerçekten çok güzeldi bu arada. Burası bitti. Gezdik burayı. Şimdiki yerimiz burası. Aşkım ha. Gel. <clears throat>
Ben öyle hatırlıyorsam yarayacaktır.
Bu. Of, atamıyorum. Ay, düştü. Hanımefendi çekilin.
Evet evet. Hala bir şey çekiştiriyor.
Yanağından öper.
Nasıl yani?
O sırada Damla ve annesi, yani Damla ve
Peki yumak nerede? Sahi.
Dila Hanım gezinir. Anne ben bunu istiyorum. Aç bakalım kızım ne çıkacak. Çok merak ederim.
Nereden çıktın sen?
Çok tatlı. Benim en istediğimdi. Bunu da alıyoruz anne. Bir tane daha alacağım. Ay bu daha tatlı ya anne. Efendim kızım. Bu daha tatlı ya.
Basri amca kızma. Her şey sapasağlam. Her şeyi kırmadan dökmeden taşımıştık.
Hadi gelin gidelim.
Hiç zarar vermemiştik.
Geçecek geçecek ya. Burası çok güzel. Aşkım gel gidelim. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Sizlerle çok güzel şeyler oynadık. Sizleri çok seviyorum. Hala like atıp abone olmadıysanız hemen like atıp abone olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın tavşanlarım. Kanala like atıp abone olun.